O neymiş şimdi?
Bu da
Ha,
Koka.
güzelmiş.
Telefon gibi koka.
Jelibon gibi kokuyor. Çok güzel oldun ya. Kaç tane ruj sürdün? 40 tane mi? 40 tane ruj sürdün.
O kimdi? Bir adam daha koydum. O kimdi?
Abidir.
Of. Of lan.
Abi. Kapat, güzel kapat. Olmasa dökülür.
Kapanmıyor. Sen kapat. Bu ne ya?
O neymiş?
Bu ne? Bu da ya.
Oo, yeter artık.
Biraz sileyim. Biraz sileyim biraz. Sonra. Bu da telefon gibi koku.
Ne gibi?
Telefon gibi.
Hı hı.
Biraz şöyle sileyim. Şöyle. Şöyle.
İki elin bile sür, onu bırak. Bırak onu, iki elin bile yap. Yeter ama bitirdin. Yitirdin ya, bitirdin, yeter.
Şimdi sileceğim.
Tamam, iki elin bile sür bakayım. Oo. Oo. Kara kız bembeyaz oldun.
Evet.
Sen kapkaraydın, bembeyaz oldun.
Biraz yine sileceğim.
Makyaj da güzel yapıyorsun ha. Aa, kenarlara puçuranları bile toplayıp siliyor.
Ulan.
Tamam şimdi kapat şimdi, annen kızar. Lütfen bak, güzel oldun. Hadi düğüne gidip gelin de.
Ama sabah o. Ama anne, babam.
Bunun bile ne yapıyorlar?
Mama kirli oldu, kirli.
Yapanı.
Bu.